Boyunca afiyet olsun diyelim. Gıdada en sık sahtecilik yapılan ürünlerin başında hiç şaşırmayacaksınız bal geliyor malumunuz. Balın kovandan raflara gelişine kadar yapılan işlemlerle ilgili yeni bir tebliğ yayınlandı. Düzenlemede balın kristalleşmesinin doğası gereği olduğu yer aldı. Uzmanlara göre de balın en sağlıklısı ısıl işlem görmemiş olanı. Peki sahte balı gerçek baldan ayıran özellikler neler? Bakacağız şimdi haberimizde.
Bakın biraz kristalleşmeye başlamış. Tamamen elde edildiği bitki kaynağına göre balın e, doğma zamanı, katılaşma, kristalleşme zamanı değişir. Şu anda Türk Gıda Kodeksi bal tebliğine balın kristalleşmesinin, katılaşmasının doğal bir olay olduğu girdi.
Elimdeki bu bal, balın ham hali, yani kristalleşmiş bir bal. Ancak genelde balın şekerleştiği düşüncesiyle kristalleşen balı tüketmiyoruz. Ama yayınlanan yeni bal tebliğine göre balın aslında en sağlıklı hali ham hali ve artık kristalleşen ballar da raflarda olabilecek.
Ballar böyle katılaşmasın, donmasın diye e, maalesef e, bazı işletmeler balları aşırı derecede ısıtarak, yetmiş seksen derecelere ısıtarak ve gözle görülmeyen polenleri, ki polenler balın besin değerini sağlar, bunları filtre ederek rafa gönderiyorlar. O zaman tüketici rafta böyle cam gibi saydam, sıvı e, balları görüyor, yoğun, kıvamlı balları görüyor. Bunu doğal, hiçbir işlemden geçmemiş zannederek alıyor. Yani bu şimdiye kadar böyleydi. Ama bu yeni tebliğle artık tüketici balın işlemden geçip geçmediğini bilecek. Üzerinde ham bal tanımı varsa hatta ballar böyle donmuş olarak katı halde rafta satılabilecek.
Yeni yayınlanan bal tebliği ham bal üreten üreticileri koruyor. Çünkü üreticiler ham balın görüntüsü nedeniyle markalara ürünlerini satamıyorlardı.
Arıcılar şimdiye kadar ballarını bu şekilde raflarda satamıyorlardı. Neden? Çünkü tüketici o cam gibi saydam balları doğal zannediyordu. Bal katılaştığı zaman da, böyle donduğu zaman da bunu sahte bal zannediyordu.
Balın kovandan raflara girdiği sürece ilişkin yeni düzenlemeler getiren tebliğde Türkiye'nin ihraç da ettiği çam balıyla ilgili de değişiklikler var. Balın geldiği adres de artık doğru olmak zorunda.
Yeni tebliğde önemli bir adım atılarak hem balın doğru coğrafik orijininin belirtilmesi ve botanik orijininin belirtilmesine yönelik adımlar atıldı. Ülkemize has olan balların doğru tanımlamaları eklendi. Dolayısıyla bu yeni tebliğle biz artık balda hem sahteciliği daha kolay önleyeceğiz, hem tüketiciyi daha doğru bilgilendireceğiz.
Peki Türkiye'nin diğer ünlü yöresel balları hangileri?
Kestane balı, Yayla ballarımız var, yöre ismiyle satılan, tek çiçekten elde edilmeyen ama doğal yayla çiçeklerinden elde edilen. Bunlar Orta ve Doğu Anadolu'da yaygın olarak Hakkari, Bitlis, Tunceli, Kars, Ardahan gibi bölgelerde üretiliyor. Ya da Sivas mesela, Sivas'ın zara balı meşhur. Narenciye balı yine önemli bir bal çeşidimiz.
Kısa bir